Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefer getirdiniz. Military base yıkılacak. Bu arada gerçekten runik gücün en güzel ve en iyi runu kesinlikle buzdur arkadaşlar. Kendine cover yapıyorsun, ikinci katlara çıkıyorsun falanlar filanlar, müthiş zevkli, müthiş eğlenceli. Şurada bir takım iniyor. Dur bakayım, önce ben ineyim. Ondan sonra hepsiyle tek tek. Oha oha, bu kadar şanslı olamam ya. Şuraya bir runik güç. Sonra gelsin killer. Onu öldürmeyeceğim. Onun birini arbaletle bayabilir miyim? Oynat bakalım hadi. Ben inanıyorum bayarım. Ben birini onların arbaletle öldürürüm. Birini en azından. Run kullandı o. İnanmıştım lan. Peki ya ikisi? Peki ya ikisini? Peki ya ikisini? Teklifim hala geçerli. Atla. Ulan adam bayılttı ya. Ulan bot bayılttı adamı. Adamın bahtsız bedevi falan mısın sen? Geldim. Botları avlayacağım şimdi ama başaramadım ya. Arbaletle alabilirdim aslında. Bir tık başaramadım. Ayak parmağına vurdum adamın ya. Buggy alıp rush atacağım arkadaşlar. Reis bak dur, ağzına vuracağım. Ölmeseydin kanka. Ölümsüzlük şifresi falan mı yazdınız? Özür dilerim senden dostum. Senden özür dilerim. Vallahi yapacağım hiçbir şey yok. Mermi almam lazım. Oha, arkadaşı geldi.
Kankam sence buradan çıkabilecek miyiz? Bu videoyu ben editledikten sonra buraya koydurttum. Yoruma direkt yaz kanka. Şu an videoyu durdur, in yoruma yaz. Sence oradan çıkabilecek miyim, çıkamayacak mıyım? Hadi bakalım. Şimdi videoyu devam ettirelim. Bir şey diyeceğim. Tamam, iyi güzel hoş da abarttık biraz galiba. Ulan VSS varmış adamda. Lan bir merminin neyini değiştiriyorsun sen de, psikopat mısın ya, dur. Ortalık zaten karma karışık bir hal almış. Hala ortada yaptığımızı düşünüyoruz. Arbalet hayatımı kurtardı ama. Ayıks. Yani ona fişek buldum. Oy seni yerim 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 yerim. Dur. Biz onu yanlışlıkla aldım. Dur, dur. Şu benzinleri de alayım. Hepsi işime yarar. Mükemmel oldu be kanka. Adamın dibisin sen. Şuradan güzel bir de Red Dot. Lan ver onu bana. Red Dot aldım, niye gözükmüyor? Bug olmuş. Hayda. Ah, biri geliyor. Tamam, botmuş. Onu teyit etmek için baktım öyle. Oğlum bot. Bot. Oğlum böyle bazen bot sanıp bir çıkıyorum. Ağzıma mermi atıyorlar. Gerçekten atıyorlar. Kanka biz de çok ölüyoruz. Yapmayın yani. Benim çok öldüğümü biliyorum, ölüyorum. Böyle maçları mesela böyle vuruyorum vuruyorum arbaletle falan ölüyorum küt. Ayda videonun sonu yok. Ne yapacağız? Video atılmaz ki kanka. İşte bu videonun işte sonunun gelmesi lazım. Ölmemem lazım. O yüzden daha çok savaşmam lazım. Ölürsek ölürüz, yapacak bir şey yok. Aksiyon bizim adımız oldu. Burada kimse kalmamış. Şu arabayı alıp devam edeceğim yoluma arkadaşlar. Ama ben sanki hala burada birileri varmış gibi düşünüyorum ya. Acaba diyorum var mı? Abi fişeğim var aslında. Şu fişek şimdi atılır mı? Burada atılmaz ya. Biraz daha alanın ortasında atacağım arkadaşlar. İtiraf edin. Orada heyecanlandınız. Hadi bakalım. Aha, orada bir adam var. Bot mu? Bot. Bot vurmak hakkımız kanka burada yani, hiç kimse kusura bakmasın. Şurada birkaç ayar değişikliği yapmam lazım arkadaşlar. Bu hesabın parmak ayarlarıyla onu tam tutturamadım hala. Arabayı kaktırmasak iyiydi ya. Devam ki. Devam. Seyfin ortasındayız. Her şey yolunda. 10 leşimiz var. Hala hayatta. 59 kişi var. Var mı arttıran kankam? Fişeğim var. Güzel killerim var. Arbaletle güzel aldık. Bir bak. Yani oradan nasıl çıkarsınız ya? Abi arkaya drop attı.
Hem red zone varmış. Abi düştüğünü düşünsene, video yok. Red zone düştü video, bu videoyu izleyemezsiniz. Öldüğüm için böyle hani 10 kill'le videoyu atmam yani YouTube'a. Videonun daha 4. 5. dakikası çünkü. Hani <laughs> böyle videolar atmıyorum öldüğüm zaman, işte güzel fightlar kaçıyor. Ben bir de çok risk alıyorum arkadaşlar, hani lootlanmıyorum. Hiç fark etmişsinizdir ben zaten. Atlıyorum, bir silah buluyorum, rush atıyorum, oynaşıyorum ondan sonra. Olur ya da olmaz. Benim taktik bu. Bam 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 bam. AVM spam. Yorumlara bir AVM yazın. Bir de like atın, bak AVM çıkacak. Bak. Hop hop. İşte bu kadar. Adamın dibisiniz siz. Bazıları videolarıma kurgu falan diyor. Sonradan videoyu falan ekliyor diyor. Kanka nasıl sonradan ekleyebilirim? Biz ne yapıyoruz burada, bir şey mi yapıyoruz ya? İnanın artık 2,5 milyon abone oldu. Oğlum şaka maka ben 2,5 milyon abone oluyorum lan. Vay canına. Müthiş. Yani hala çamur atanlar var arkadaşlar ya. Neyse, beni sevenler yeter bana. 2,5 milyon tane arkamda <laughs> sapasağlam kardeşlerim, abilerim, ablalarım var. Bakalım neler olacak. Bu maç çok heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım? Ölmek istemediğim maçlardan bir tanesi. Ölürsem bu video olmamış olur. Ölmemeliyiz ki o arbalet vuruşunu, sadece bir arbalet bir mermimiz kaldığı yeri görüp heyecanlanmanız lazım. Düşmanlarımı arıyorum. Şurada bir araba var. Benzinim 2 tane ama kullanmayacağım. Zor zamanımda kullanırım. Ulan şu arabanın değiştireceğim diyorum. Değiştirmiyorum ya rengini. <laughs> Düşman bulmam gerekiyor. Aslında fişeğim var. Bir fişek atılır. Bu school tarafı iyi oluyor. Ya da Poçinki, dur bakayım bir gideyim. Bir okul Poçinki tarafı yapalım biraz. Oradan çıkan düşmanlarımız sağlam olur. Burada kimse... Oo, Poçinki'den geçmişler. Var. Duydum sesini. Beni kovalıyorlar. Beni arıyorum kanka da. Belanı buluyorsun yani. Yanlış anlamayın beni de. M24'ü var. Oğlum bot, korktum ya. Bu bot başka bir bota sıkıyor. Çok iyi oldu bu. Beleş 2 bot aldık ha, dur. Oğlum red zone düşecek şimdi, dur. Kaç kaç içeri, kaç kaç canım, kaç kaç kaç. Çok iyisin. İyi kaçtık he.
8x'im var burada. Aldım onu da. Red Zone bitsin, çıkacağım buradan arkadaşlar. Let's go. Bir de okul tarafına gidelim. Bir de okul tarafından bir şeyler çıkartmaya çalışalım. Gayet killimiz çok. Bu maç yani çok hızlı oynarım aslında. Çok hızlı oynarsam ölürüm. Ölürsem video olmaz. O yüzden bir tık yavaş ama çok hızlı oynayacağım ya. Hızlı oynayacağım kanka. Ölürsem ölürüm. Yapacağım hiçbir şey yok. Vallahi yapacağım hiçbir şey yok kanka. Hızlı oynayacağım. Affet beni. Çünkü gerçekten yanlışlıkla şöyle bir 39-40 kill alma ihtimalimin olduğu bir maç. Sağlam bir maç. Alan bayağı küçüldü. Hala 40 kişi var çünkü. Hatta 50 kişi diyebiliriz. Önce okula bakacağım. Duyduğum sese direkt bam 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 her zamanki gibi. Burada 2 kişi var. Tamam. Oğlum bir squad girdik lan. Duo girmiş gibi oldu bu. M4'ü de aldım. Bu saatten sonra işimiz daha da iyi olacak. İnşallah. Oğlum bir yerlerden mermi yiyeceğim gibi hissediyorum. Dur. Bir saniye. Lan şarjım çok az. Şimdi fark ettim. Oğlum. Şarjım çok az. Kaç kalmış? 14. Şarja tak, şarja tak, şarja tak. Düşünsene unuttum gitti kapandı ama onda uyarı verirdi. Devam edelim arkadaşlar. Bu arabayı salmayacağım. Toros biraz sekiyor. Problem. Oo, orada bir şeyler olmuş. Red zone düşmüş olabilir onu. Yani 16 kilim var ve hala hayatta 45 kişi var. Bu çok saçma kanka. Baya baya bir güzel şeyler olabilir bu maç. Birileri ölüyor. Şu benzini basacağım arkadaşlar. Benzin sıkıntısı çekmek istemiyorum. Ya nerede ölüyorsunuz kankam ya? Aa, önümde biri mi var? Bana mı öyle geldi? Ne? Bug oldu galiba ya. Kimse yok. Bir şey söyleyeceğim kanka. Bende fişek var. Ben niye adam arayıp duruyorum ya? Ortaya bir fişek atayım. Karışsın ortalık, yansın ya. Bak sağda drop. Drop'a gidiyorum. Bir fişek de ben atıyorum. Küt yanıyor orası. Nasıl fikir? İyi fikir. Hadi bakalım. Drop'tan alacağım hiçbir şey yok aslında, biliyor musunuz mu? Hem de hiçbir şey yok. Hiçbir şeye ihtiyacım yok drop'tan. Hiçbir şey yok. Ayda dürbün bug'ı oldu. Benzinin basacağım buraya. Ya buna bir takım gelsin artık. 42 kişi var yani. Hem drop hem fişek. Abi ya tek tek ölüyorlar ya. Bu haksızlık ama. Bu haksızlık ama. Koskoca buraya fişek falan attım. Kimse gelmiyor mu harbi? Ulan kill kill diye kafayı yedim ya. Ya yakınlarına dahi gelen yok kanka. Bana düşman lazım ya. Şöyle değişik bir mod gelse de herkes birbirini öldürmek zorunda kalsa.
Abi oyun alanı ne kadar küçük. 40 kişi var. Bir yerler yanacak. Ben de arada kalıp yanacağım. Biliyorum ama heyecanlıyım ben de. Çok kill alma hevesi var üzerimde benim. Bu arzum hiçbir zaman bitmedi. O okul Toki tarafına bakacağım bir de. Tekrar oraya gelen olmuş mu acaba ya? Ha, bunca adam nerede olabilir ya? Ateş sesi de gelmiyor ki. Önümde biri koşuyor, gördüm. Bot lan bu. Bu bot. Ya bot benden de saklanma ya. Botu... Hayda. Benzinim bitti. Yapma ya, yanarız ya. Abi çok kile ya. Tamam abi, zorlamayacağım. İnat ya. Oyun inat ya. Gerçekten karşılaştırmadı kimseyle bizi. Oyun inat ya. 33 kişi var şu alanda, biz adam bulamadık ya. Aha düzeldi. Yo düzelmemiş, hala bozuk. Ha düzeldi. Red Dot'ı alamıyorum dur. Tamam eyvallah arkadaşlar. Bu maç 30 kill alacağız ama fazlası olmayacak, belli oldu. Normalde sol tarafta kalanın yarısını vuran birisiyim. Küçük alan, herkes bir yerlere. Lok bir sürü adam vurdu ha. Devam. Bomboş bir oyun geçirdik. Dop dolu olabilecek bir oyundu. Heyecanla bekliyorsun değil mi kankam oyunun sonu ne olacak? Bak duydum. Bot sesi bu. Bu kesinlikle bot sesi. Ya da bot taklidi yapan biri de olabilir. Bilmiyorum. Bu bot. Bu ikisi de bot. Nasıl ya? Oyunun sonunda hepsi herkes mi bot lan? Kesin ben bir yerlerden geçmişimdir ha. Düşman görmemişimdir. Önümde bot. Nasıl ya? Abi nasıl ya? Ben ayda. Bir sürü kill var lan buralarda. Bot, hep botlar kalmış. İnsanlar botları vuramamış. Dur bakayım bir. Kıyıda kıyıda biraz gezineceğim. Tam benzin biterken araba bulduk. Abi de çekemiyorum ki.
Devam. Neden zıplayarak arabaya bindiğime dair hiç fikrim yok arkadaşlar burada. Çok soran olmuş. Abi neredesiniz ya? Bot. Oğlum gerçek adamlar nerede? Nasıl bir oyun tarzı bu? Oğlum güzelim o savaşlara, arbalet vuruşuna, zor alanda kalmama. Saçmaladım PUBG Mobile ya. Bu kadar mı oyuncu kaybettin? Ne oluyor? Lan o güzelim oyunun başına bu oyun yakışmadı ya. Şimdi bot diye gideceğim birine daha, biri öldürecek beni orada bir yerde, bak iyi izle. Lan. Bu girer ama kanka. Oy. Kaç? Lan manyak 2 mi? 3 mü? Bilmiyorum kanka kaç kilim vardı bilmiyorum da. Psikopatlık yani, başka hiçbir şey değil. Benzin full. Aha! Diogen Diogon. DP ile bir yerde savaşıyor. Önümde. Oğlum bu da mı bot ya? Yapma. Oha. Oğlum oyun full bot lan. Nasıl ya? Aa yemin ediyorum ikisi de bot. Ana ikisi de bot. Oha. O onu vurmadan. Oğlum 32'de kalmak istemiyorum ya. İşim gücüm rast gitmiyor sonra. Bu ne ya? Bota kill salalım mı? Ya bot! Ah! Çok saçma ya. Abi çok saçma değil miydi? Nasıl bir oyundur la reis? Umduğumu bulamadım ya. Umduğumu bulamadım ya. Neler ummuştum, neler hayal etmiştim dedim. O zorlu savaştan çıktık. Of bam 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 parçalayacağız her yeri. Aga be. Acaba oyun şöyle dedim. Oğlum çok güzel iki vuruş. Oğlum zaten sen oradan çıktın, oyunu kazandın. Bütün oyuncuların hepsini oyundan düşürüyorum. Hepsi bot olsun dedi gibi bir şey oldu bu. Gerçekten bana ödül gibi oldu ama ben zoru seviyorum abi. Bana düşman göster ben vurayım abi. Vallahi kankam yapabileceğim hiçbir şey yok. Gördünüz, bir mermim kaldı, bir arbaletim vardı. Elimden geldiğince kurtulmaya çalıştım. Yapabildiğimin en iyisini yaptım ama sonrasında ne oluyor anlamıyorum ya. Sizde de böyle mi arkadaşlar? Bazı maçlar böyle geliyor mu size de? Hep değil tabii ki. Arada sırada böyle full geliyor mu?
Bilmiyorum, beni mutlu etmiyor. Ben ne kadar zor olursa o kadar çok benim için eğlenceli olur, keyifli olur ama mükemmel bir videoydu. O başı yeter. Gerçekten başı yeterdi. İzleyip destek verdiğin için çok teşekkür ederim kankam. Allah'a emanet ol. Seni seviyorum. Görüşürüz bir başka videoda. Bay bay. İyi ki varsın.